Kimse üstüme gelmesin. Bekar bir hanımefendi gelmiş burada karşıma. Ben ne zaman evleneceğim ya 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 ya.
Catch him at the chicken spot, up a couple chops, pop that nigga with 100 shots. Da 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 da. They didn't make that nigga diddy bop. Cha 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 cha.
Keşke evden çıkmasaydın.
Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde bunalıyorum evde. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor lan. Evde canım sıkılıyor. Evde durmak istemiyorum.
Hastalanır.
Evde durmak istemiyorum. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Can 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 can. Evde durmak istemiyorum.
Ben hiç bilmedim ki nereden bileyim?
Al aşkını sok, sok götüne götüne. Al aşkını sok, sok götüne götüne. Canım yanıyor ama.
Uykular haram oldu gençliğim bak salan da oldu. Çok s**tim yalan oldu zalim gençlere.
Asla kalıp da kendini zorlama. Gideceksen s**kini suçlama zaten. Bitmiştir yalan aşkımız.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. İnsanı aşktan da nefret ettiriyorlar. Sanki 18 yaşında ergen. Aşkım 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 aşkım. Aşkım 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 aşkım. Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Allah'ın cezası.
Titrettin beni, titrettin.
Hello. Alles gut. Dankeschön. Bom bom.
Bring that ass back like a boom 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 boom.
Bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom.
Baba açayım mı ben?
At, baştan bağır, limoncu geldi.
Limoncu geldi, limoncu geldi, limoncu geldi, limoncu geldi.
Satıyor mu babacığım?
Satıyorum.
Kaç para?
10 milyar.
Tamam hadi bakalım.
Limoncu geldi, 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 geldi.
Hadi dışarı çıkmayın, tamam mı? Virüs var. Dışarı çıkmayın bir şey daha, tamam mı? Ha, virüs gidene kadar, virüs gidene kadar, tamam mı? Oldu, sakin sakin gezersiniz. Sakin sakin gezersiniz, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Ha. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Dam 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 dam. Evde bunalıyım abi. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor lan.
Başlayalım, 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 başlayalım. Yukarı bayır pazar yerinde başlayalım abi, bak, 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 bak. Yılmaz. Selamun aleyküm. Bak abi, abi lan. Başlayalım, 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 başlayalım. Bak, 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 bak. Yılmaz. Bak, bak, bak. Bak, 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 bak. Yılmaz. Bak, bak, bak. Bak, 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 bak.
Arabam bozuldu, hiç de anlamam. Rica etsem motora bakar mısınız?
Hiçbir yerde yazmıyor.
Ne yazmıyor?
Araba tamircisi olduğum.
Hadi bakalım. Hey DJ. Kupa.
Mı koçum? Hadi. Adamsın. Hadi 1, 2, 3 başla. 1, 2, 3 başla.